İngilizce konuşulan ülkeler daha çok Kuzey Amerika, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ama İngiltere, Avustralya'da sık sık görülüyor. Ne kadar zamanda kazanç? YouTube bize bu konuda bir bilgi vermiyor. Yani en fazla 3 haftada para kazanırsınız demiyor. Konudan konuya değişiyor çünkü. Yani size çok kazanan konu listesi veriyoruz mesela. Oradan ne seçeceksiniz ona göre değişiyor. O konuyu seçtiniz. Üretilmeye başlandı 48 saat içinde videolarınız. Kaç kişi izleyecek? Nereden gelecek onlar? O ülkedeki 1000 izleme başına ödeme ne? Bunlar çok farklı parametreler. Yani net bir cevap verebilseydim emin olun verirdim. Ama girişimcilikte netlik yok. Girişimcilikte belirsizlik var. O belirsizliğe rağmen adım atanlar para kazanıyor. Öyle bir ortak yanımız var hepimizin. Bütün para kazanan müşterilerimizin ortak yanı bilmeden başladılar, öyle kazanmaya başladılar.